Allah sabit kadem eylesin. Evet, fekalefe min ba'dim, o kavimler anlatılıyor. Belki arkalara giderek diğer surelerde de Seyyidina Hazreti Adem anlatıldı, Hazreti Nuh anlatıldı, Hazreti Hud anlatıldı. Sureler arasında bikai mantığı muhakemesiyle esas ciddi, yakın bir alaka var. Maktalar arasında alaka olduğu gibi, ayetler arasında alakalar olduğu gibi. Fakat her surede bir yönüyle, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bir tasrif yapılarak, bazen icmalen, bazen de işin detaylarına inerek orada yeniden bir kere de onlardan bazıları zikrediliyor. Meryem Sure-i Cellesine Meryem denmesine rağmen başta Seyyidina Hazreti Zekeriya Aleyhisselam, bir Seyyidina Hazreti Yahya bahsediliyor. Bir ondan sonra Vezkür fil kitabı Meryem diyor. Meryem validemiz bahsediliyor ki büyüklüğünü, kutsiyetini bütün müfessirin izam acaba peygamber miydi bu kadın böyle? Çünkü mihrap dediğimiz mabedin bir yanında İsrailoğullarına göre kadınlar erkeklerin ibadet yaptığı yerde bulunmuyor. Hala geçmiş kavimlerden kalma, onları bir yönüyle ikinci sınıf olarak görüyorlar. Müslümanlıkta öyle bir şey yok. Yağmur duasına, husuf küsuf dualarına çıkıldığı zaman bile en sahih hadislerde kadınlar da erkeklerin arkasında kemer beste ubudiyet içinde duruyorlar. Fakat onlar Hazreti Meryem'in ibadet ettikleri yerlerde, havralarda yanlarında ibadet etmelerine müsaade etmiyorlar. Onun için mihrap deniyor. Mihrap mabedin içinde bir girinti. Ve büyük ölçüde de bunu İslam'ın kaderine belli zamanlarda hakim olan Asya'daki Türkler, belki Eyyubiler, belki Osmanlı Türkleri, Selçuklar mihraplar yapmışlar. Bir manada buna bid'at nazarıyla bakılabilir. Fakat bir manada da Zekeriya'ya ait, Meryem validemize ait mihrabı ihya etme adına. Ama küçük bir şey yapmışlar. Bir espriye bağlı söyleyeceğim. Onların büyüklüğüne göre bir oda şeklindeydi. Süit oda filan diyelim.
Bize de ya böyle bir mihrap düşer yani. Bizim gibi küçük insanlara böyle bir mihrap düşer. Yani mihrap derken onu mihrap şeklinde anlamamak lazım. İçinde oturulacak, kalkacak, ibadet edilecek, namaz kılınacak bir yer. Meryem validemiz öyle bir yerdeydi. Ve Zekeriya aleyhisselam öyle bir yerde. Rabbi ile hususi muamelesini o hususi yerde gerçekleştiriyor, realize ediyordu. Bu bahsediliyor. Ondan sonra Hazreti Meryem validemize ait vaka bitince Vezkür fil kitabı İbrahim deniyor. Sonra Vezkür fil kitabı Musa innehü ona Hazreti İbrahim'e Sıddıkan Nebiye, Hazreti Musa'ya Muhlesen deniyor. Hazreti Harun'un refakatinden bahsediliyor. Hazreti İbrahim'in diğer evladı bir hususiyetiyle, Efendimiz'e ait hususiyetiyle, hususiyle namaz niyaz ve aynı zamanda evladı iyaline de o mevzuda fevkalade hassasiyetli onları telkin etme gibi bir hususiyet orada serfiraz kılındığını anlatıyor. Sonra hususi bir nebi önce gelmiş olmasına rağmen siyer, dinler tarihi ve bizim kısım tefsirciler Hazreti Nuh'un dedesinin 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 dedesi deniyor İdris Aleyhisselam'a. O da Vezkür fil kitab İdris, bir de onu orada Sıddık deniyor. Ve rafa'nahum mekanen aliyye. Hazreti Pir'in mülahazalarıyla farklı bir buğda yükselme gibi, makamı İseviyet gibi, makamı Hızriyet gibi, makamı İdrisiyet gibi bir şey. Çok marifeti olan, Türkçemizde vardır ya, on parmağı on marifet, öyle bir insan. Onun için Türk şiirine girerken de İdris Nebi hülle biçer Subhanallah deyu deyu. Hülleleri kendisi biçer ama Allah'ım benden bilme, bunlar senden filan. Seni tesbih takdis ediyorum filan. Evet demişler bunu. Bir söz bu yani. Demek ki terziliği de esasen böyle kılığına, kıyafetine uygun. Terzilik mesleğini de o. Yer altından çıkacak madenleri çıkarma mevzuda Allah Celle Celaluhu Seyyidina Hazreti Adem'in kaçıncı torunu bilemiyoruz. Efendim onun vasıtasıyla ortaya koymuş. Ondan bahsediyor. Sıddıkan Nebi ve refa'na mekanen aliyye diyor. Ondan sonra da ülaike, o yüce şanlarına, ülaike malum ismi işaret. Lam lamimat, kaf kafı kitap. Sana diyorum bak, ey şanı yüce Nebi, şu şanı yüce, kâmet yüksek insanlar var ya, yürüdükleri yol itibariyle baktığınız zaman, takip etmek için yolunuzu şaşırmayacak şekilde, boylarıyla, postlarıyla, uzunluklarıyla, kâmeti bağla, o insanlar demek gibi bir mana ifade ediyor. Şu şanı yüce insanlar bunu gösteriyor diyor.
Ondan sonra da bütün onlar o mevzuda başlarını yere koyuyor, hıçkıra hıçkıra o büyük insanlar. İki büklüm oluyor, gözyaşı döküyor, secde ediyorlar. Sonra şimdi böyle kâmeti vala insanlardan sonra diyor, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Dil hususiyeti açısından mesela şöyle olsaydı, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلَفٌ. Efendim onlardan sonra onları takip eden, arkalarından gelen bir halef vardı. Genelde o kelime dil hususiyeti açısından hayrul halef olanlarda kullanılıyor. Biz de hayrul halef deriz yani. Efendimizin hayrul halefleri bu Bekru, Ömer, Osman, Ali, aşere-i mübeşşere, sahabe-i kiram, tali derecede tabi'in izam ve ihtilaflı bir rivayete göre tebe-i tabi'ini fiham hazeratı. Ondan sonra da münferit devirlerde o devirlere meşale olabilecek büyük insanlar, aktab ve gavslar. Onlar halef oluyor. Bunlara gelince muhalefet etmiş insanlar, işi ters yüz etmiş insanlar, alt üst etmiş insanlar manasına فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Her şeyi alt üst eden, tersine çeviren insanlar. Ters insanlar demek.